Yok. Evet, yeni geliyorlar. Nurten hadi işine lan. Nuriye. Aferin. Nurten hızlı ol Nurten. Lan tamam bu ikisi de kutucu.
Dur düzelttim ben diğerini. Sen çık dedin ya oradan kalma.
Geç kız.
Tık tık tık.
Fahişe seni. Onlar arkadan havlar. Rar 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 rar. <clears throat> Mango. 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 Ya bütün stoklar yeni ya. Hiçbir şey koyamıyoruz.
Yeni aldıklarımı koy.
Aldığını söyleseydin koyardım.
Sakin ol. Bir daha Minecraft giremiyoruz mu?
Mesela bu barbekü nerede barbekü? Ne?
Bir daha Minecraft giremiyor muyuz?
<coughs> Girelim mi?
Plus yok ki. Hakikaten barbekü nerede?
Barbekü yok.
Burada burada gel.
Hani oğlum yok.
Şu lan şu şu.
Ha, görünmüyor ki.
Lan bu yoğurt nerenin?
Yoğurt.
Ananı satayım. Oğlum. Ha şuranınmış.
Bu nerede şu? Parmesan. Çık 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 çık. Düt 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 düt.
3 3 3 3 3 3. 3 3 3 3 3. 3 3 3.
Şu kredi borcumuzu bitirsek de rahatlasak.
Ney?
Kredi borcumuzu bitirsek de rahatlasak.
Sen benden habersiz nasıl kredi çekersin ya?
Senin haberin vardı oğlum. Seninle oynarken çektim onu manyak.
Yo.
Tamam kanki.
Tamam kanki. Kanki. <clears throat> Ya şu yerleştirmeciyi biraz da kasaya mı koysak? Sen onu nasıl ayarlıyorsun?
<sighs> Yeni çalışan alalım istiyorsan.
Hı. Al.
Dur biraz bekle.
Şş, ananı bacını. Koş koş koş.
Ali bir iki dakikalığına şu ikinci kasanı açsana.
Tamam dur şunu toplayayım. Nerene soktun götünü mü amına mı soktun ya?
Ablam nerene soktun? Harbi. Nasıl bu kadar çok şey çıkardım ben anlamadım.
Bak o kirazdan gidersen direkt açabiliyorsun bu arada.
İkinci kasamız müsaittir. Yokla içecek açsak da şey yapıyoruz. Açabiliyoruz, sıkıntı yok. Açabiliyoruz açmasına da dayı. Paramız yok ki. Oo bitmişler. <clears throat>
Oğlum gidin karşı tarafa gidin ya. Bana gelmeyin.
Şimdi sana mı geliyor hepsi?
Ee. <coughs> Ama bu 38 dolar 38 senti nasıl şansa getirdim böyle?
Fiyatları bilerek öyle ayarladım ben.
Allah Allah.
<laughs>
Öyle miymiş?
Ha ne oldu ki?
Bak sen şu işe. He, ne oldu ki? Kumandayla mı? He, ne oldu ki?
<laughs>
Aa, bir tane camış üstümden geçiyor. Götünü görüyorum ha. Bir dahakine kız kız karakter seçsene.
Salak.
Ama tanga giy.
Yapma ya.
Evet. Siyah olsun mümkünse. Hı. Var ya, ikinci kasaya da şey alırsak.
Kasiyer mi?
Ney?
Kasiyer mi?
Fena şey olur yani.
Alırız alırız. Ay ay.
Hı, bak ortalıkta bırakmış ya.
Neyla?
Şu süpürgeyi bak şöyle koy diyorum abisi bak.
Dur şimdi şeye bakacağız.
Hı? Şöyle.
Onu satayım. Bunu kaçırmamam lazım.
Lan elime bağlandı bu. <coughs> Yerleri süpürelim. Yanımız temiz olsun marketimiz. Biri sıçmış yere. Muzu yemiş buraya atmış. Pezevenk. Ya bu süpürge elime bağlanıp bağlanıp duruyor ya.
F'e bassana.
F'le mi atıyor?
Ha.
Vay anasını, ben G'ye atıyor zannediyorum.
Yarım saattir G'ye basıyorsun, ondan sonra atmıyor atmıyor mu diyorsun?
Evet.
Vay be. Bu adam ne kadar zeki.
Sen var ya pençik zoruna yaparım ha.
Kes lan.
Lan düşüp düşüp durma lan.
Hmm.
<clears throat> Production. Düt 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 düt.
Bana yardım eder misin bir ya? Bir şey almasana.
Ne için?
Aldıklarını bir iptal et hemen.
Almadım ki bir şey.
Tamam. Şimdi ben kargoyu sipariş vereceğim.
Hı.
Hemen hemen bunları almamız lazım.
Oğlum yerleştirme yerimiz yok.
Çabuk. Çabuk aldım aldım. Sıkıntı yok. Rahatta kal.
Nerede?
88 diyor.
Ananı avradını ben hallediyorum.
Tamam sen hallet onu.
Nereye gitti lan? Sen misin?
Sülo.
Lan kaçtı.
Assignment kasiyer. Nasıl kaçtı lan?
Şu şu şu.
Kaçamaz.
Lan hızlı kaçıyor bir de.
Üstünde para işareti var. Vur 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 vur. İyice vur iyice vur iyice vur.
Koşarak kaçıyor. Vuruyorum vuruyorum, topla onları. <clears throat> Pezevenge bak, bir de hızlı koşarak kaçıyor.
Tamam yeter yeter.
Ah ah falan yapıyor lan. Lan gah ah gah mah bir şeyler diyor.
Ne diyor lavuk ya. Gel.
Şey diyeceğim.
Onları aldım yerine. Yere aldım oraya koy.
Şu mu?
Hı hı.
Kanka bence bunu daha büyük bir yere koyak ya.
Yok yok şimdilik böyle kalsın. İleride marketi genişletiriz.
Marketine sokayım ya.
Ne diyorsun lavuk?
Sana ne lan lavuk. Ya geçmeyin önüme kardeşim ya. Sen fiyatlandırma yapıyor musun?
Benim marketi ayarlamam lazım. Yapacağım şimdi.
Hemen ayarla. Lan meyveler şeyler falan bitmiş, ben sipariş veriyorum.
Tamam sipariş ver.
Abo şu da bitiyor. Ha kaçıyor. Sende mi?
Hı hı. Oğlum ikinci kasa açık değilmiş o yüzden.
Ha, çok sıkıntıdayız ha şu an.
Allah kahretmesin.
Değil zaten.
Yeni çalışan aldım ben.
Sen almış mıydın?
Evet.
Lan oğlum desene. Ben açardım. Kanka acil yerleştir hemen.
Dur fiyat şeyini ayarlamam lazım benim. Sen bir yavaştan yerleştir dur geleceğim. Allah rastgele fiyat çekiyorum.
Abi bir şey diyeceğim.
Söyle.
Bir sürü şey var ve hepsi bitiyor yani bayağı.
Tamam. Bunlar okey.
Sen hallettin mi sen?
Neyi?
Kasiyeri.
Hallettim.
Soda paketi neredeydi? Bu mu? Yo.
Oğlum burası da.
Ha, şunlar.
<clears throat>
<coughs> Fiyatlandırmaları yaptın mı?
Yaptım.
Erkek kasiyer gelmiş.
Hı hı.
Fahişe yok mu bir tane fahişe?
Düzgün konuş be adam.
Ne?
Düzgün konuş be adam.
Oğlum sana mı söyleyeceğim lan nasıl konuşacağımı?
Tövbe estağfurullah.
Ankara bebesi. Tuna Big'ler nerede Tuna Big? Burada.
Oğlum yerleştirsene. Mal herif.
Dur dur. Hı.
Mesela limon almanın sebebi neydi tam olarak?
Ne?
Limon almanın sebebi neydi? Elimizde zaten limon vardı.
Ben bunu almadım ki.
Almışsın.
Yo.
Ya bari yalan söyleme be adam. Bak bu ne?
Üstüme, üstüme kuru iftira atmazsan sevinirim.
Bokum ya.
Sus. Orange juice'lar nerede orange juice?
Abi biz orange juice'ları nereye şu mu? Yok.
Bunlar neymiş lan? Aha, yeni raf.
Kanka biz bunu nereye koyuyoruz? Ayıptır sorması.
Staff room. O neymiş? At bakayım bir yere.
Orange juice, orange juice. <coughs> Yeri mi yok acaba?
Yerini mi iptal ettik ki?
Tamam.
Aynen, yeri iptal olmuş abi.
Aa, ben sesimi kapıyorum ama buradayım, tamam mı?
Tamam.
Oynuyorum yani.
Okey. <clears throat> Şu günü de bitirelim abi. Güzel.